Aşırı kalorili şeyler yapıyoruz. Bugün dedik ki karaciğeri az bir temizleyelim. Acayip ferah bir tat veriyor. Şu sapları ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Portakal ağacına hoş geldiniz. Portakal ağacında günlerdir aşırı kalorili şeyler yapıyoruz. Bugün dedik ki karaciğeri az bir temizleyelim. Enfes bir brokoli salatası yapacağız. Malzemelerimiz neler? Hop! Yaklaşık bir 450 gram kadar brokolimiz var. 1,5, benim ikisi de küçüktü o yüzden 2 tane kapya biberim var. Bir adet yeşil elmam var. Daha sonra sosu için limonum, hardalım, balım, zeytinyağım ve tuzum var. Şimdi ilk önce brokolileri minicik minicik doğrayarak başlayacağım. Bütün mesele ana malzemenin mümkün olduğu kadar küçük doğranması. Geçenlerde size sormuştum. Şu sapları ne yapıyorsunuz Allah aşkına diye. Bana o kadar çok kişi dedi ki Hatice biz bunu soyuyoruz. Bazılarınız direkt kıtır kıtır yiyormuşsunuz. Bazılarınız da yoğurda katıyormuşsunuz. Tam böyle şey gibi. Nasıl o hani yoğurtlu cevizli kabak salatası var ya, muhteşem bir şey. Onun gibi yapıyormuşsunuz ya da cacık gibi. Bayağı böyle brokoli cacığı gibi bir şey oluyormuş. Çok süper fikirlerdi. Hazır buradan <laughs> teşekkür etmiş olayım. Brokoli salatası ne zaman yapsak bana en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi Hatice bu brokolileri hiç mi haşlamadın oluyor. Ama bu tarifte gerçekten haşlamıyoruz. Bir de biliyorsunuz bir tane en çok sevdiğim brokoli salatalarından bir tanesi de var. Böyle hani hafifçe fırınlıyoruz ya, o da muhteşem bir tarif. Onu da birazcık fırına koyuyoruz. Mümkün mertebe adeta bir ezme salata yapıyormuşçasına ufaltıyorum. Ezme brokoli salatası. Şimdi bunları kaba alacağım. Kapya bibere geçiyorum. Bunu da gene olabildiğince ufak doğrayacağım. En son elmalardayım. Elmaları zaten sıralamada en son ekliyorum ki hemen kararmasınlar diye. Zaten hemen peşinden limonlu sosumu hazırlayacağım.
Bence bu tarifteki en olmazsa olmazlardan bir tanesi yeşil elma. Çünkü acayip ferah bir tat veriyor. Sosa geçiyorum. Önce bir karıştırayım salatamı ki elmalar hemen kararmasın. Tamamdır. Limonu sıktım. Hardalım. Azıcık bir tuzum. Tuz. Ah. Azıcık bir tuz değil. Bal. Çok az zeytinyağı. Sanki birazcık daha zeytinyağı ekleyebilirim. Servis tabağına alma zamanı. Portakal ağacında bugün ballı, hardallı, yeşil elmalı, kapya biberli enfes bir brokoli salatası yaptık. Bence bu mevsime en çok yakışanlardan bir tanesi. Gelecek sefer yeni bir tarifte tekrardan buluşmak dileğiyle. Şimdiden afiyet olsun.